Bir havuz hayal edin. İçerisine dalıp çıktığınızda öyle bir değişim geçiriyorsunuz ki artık siz eskisiz değilsiniz. Bedeniniz bambaşka bir hal aldığı gibi artık yaşadığınız alem de sizin nazarınızda daha önce hiç olmadığı kadar cazip, renkli ve yeni oluyor. Gözünüz açık ve şuurlu halde ikinci bir doğum yaşıyor gibisiniz. Kendinizi yokluyorsunuz, bilmeden bir şey mi içtim diye ama yok. Daha önce iştah duymadığınız şeylere iştah duymaya, hissetmediğiniz şeyleri hissetmeye, bazı şeylerden aşırı korkmaya, bazı şeylerden ciddi tedirgin olmaya ve aklınıza gelmeyen şeylerin aklınıza gelmeye başladığı Alice Harikalar Dünyası gibi bir alemdesiniz. Şimdi uyanın bakalım. Tasvir ettiğim bir hayal olsa da aslında yavaş versiyonunu ergenlik çağına gelen her genç şu an yaşıyor. Korkuları, merakları, üzüntüleri, sevinçleri, şehvetleri, nefretleri öyle yüksek tonda yaşıyor ve öyle hassas ayarlara bağlı ki freni olmayan araba gibi desem sanırım abartmış sayılmam. Ergenlik için kendi kültürümüzde akıl baliğ olma veya buluğ çağı demeleri de boşuna değil. Kelime anlamı olarak bir şeye yetişmek, ulaşmak, olgunlaşmak anlamına gelen buluğ, bizlerin bir gelişim seyri içerisinde olduğumuzu ve gençlik ile yeni bir döneme geçtiğimizi ifade eder. Eder çünkü dönemler birbirinden belirgin şekilde ayrılmıştır ve rastgele değildir. Çok rahat anlarsınız yeni bir aşamaya geçtiğinizi. Gelişimin birçok alanı var ama ben bu videoda ergenlik döneminde gerçekleşen çok sırlı bir alana odaklanacağım. Videonun başlığından da anlaşılacağı gibi gençlik başımda duman. Hadi başımızdaki şu dumanı dağıtalım, bakalım ne var orada. Vücudumuzda iki yüzden fazla hücre çeşidi var. Saç kılı için ayrı bir hücre, kaslarımız için ayrı bir tür hücre, kemiklerimizde vazife alan ayrı bir hücre. İşte bunlardan bir tanesi de nöron denilen beyin hücresi. Bu hücrelerden beynimizde ve sinir sistemimizde yüz milyar tane var. Ve bir toplu iğne ucuna otuz bin nöron sığıyor. Hatta bu nöronları uçuca dizseniz yüz altmış bin kilometre yapıyor. Yani korkmayın, beynimizde her şeye yetecek bir alan var. Beynin çalışması için nöronlar yetmiyor. Bu hücrelerin birbirleriyle bağlantı kurması gerekiyor ki beynin asıl işlevi olan haberleşme gerçekleşsin. İki nöron hücresinin birbiriyle bağlanmasına sinaps deniliyor. Bizler bir gülü kokladığımızda, bir şeyi düşündüğümüzde ya da şu an yaptığınız gibi bir şeyi izlediğinizde beyninizdeki nöronlar sinaptik bağlantı kuruyor ve bu eylemi sürekli yapmaya devam ederseniz tıpkı ormanda açılan patika yol gibi yaptığımız eyleme mahsus özel bir yol oluşuyor beynimizde. Daha sonra bizler bu eylemi hiç zorlanmadan yapabiliyoruz. M R cihazı ile beyne baktığımızda gördüğümüz gri renkler nöron hücrelerini, beyaz renkler de bu nöronlar arasındaki iletişimi gösteriyor. Peki beynimizdeki gri madde ve beyaz madde miktarı ne anlama geliyor?
Şöyle, doğumumuzda çok fazla gri madde yani nöron hücresi bulunuyor. E, kolay değil, yeni bir dünyaya geliyoruz. Onu tanımak için beynimizin her tarafının hazır olması lazım. Ama bir yaşımıza geldiğimizde bu nöronların ciddi bir kısmı budanıyor. Yani kullanılmayanlar yok oluyor. Kalan nöronlar birbiriyle sinaptik bağlar kurdukça beyaz madde yani miyelin miktarı artıyor. Miyelin miktarı arttıkça da yürümeye, konuşmaya ve bizi biz yapan diğer eylemlerimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi size bir soru. Doğumdan sonra gri maddenin yani nöron hücrelerinin patlama yaptığı bir dönemimiz daha var. Tahmin edin ne zaman? Tabii ki ergenlikte. Videonun girişinde bir havuzda yıkanıp gözünü aleme yeniden açmak diye bir tabir kullanmıştım. İşte ergenlik insanın ikinci kez dünyaya gelişi gibi. Beynimiz on yıl sürecek müthiş bir potansiyele kavuşuyor. Nöron hücrelerinin artışı ile yeni yetenekler kazanmamız için beynimizin her alanı hazır hale getiriliyor. Buna plastisite deniliyor. Türkçesi beyninize yeniden şekil verebilirsiniz. Bu yaşlarda kazanılan beceriler yetişkinlikte hayat kurtarıyor. Gençliğin kıymeti de buradan geliyor zaten. Şimdi sosyal mesaj vermeyi bırakıp beynimizi tanımaya devam edelim. Beynimiz tartışmasız kainatın en karmaşık nesnesidir. Kapalı bir kutu içerisinde olduğu için ancak görüntüleme cihazlarıyla bilgi toplamak zorunda kalıyoruz. Bu da tıpkı uzaydan dünyanın yüzeyindeki hava hareketlerine bakarak dünyada ne olup bittiğini tahmin etmek gibi bir şey. Buna da şükür, görüntüleme teknikleri geliştikçe daha fazla bilgimiz olacağı kesin. Beynimiz omuriliğin üzerinde beyin sapına oturtulmuş içi sıvı dolu bir buçuk kilogramlık bir organ. Kabaca dört parçadan meydana geliyor ve her parçanın uzmanlaştığı işler var. Mesela arka lob görme ile ilgili, yan loblar işitme, konuşma ve duygularla ilgili, üst lob vücudumuzdan gelen duyularla ve hareket becerilerimizle ilgili ve ön lobumuz ise düşünme, planlama ve karar verme ile ilgili bağlantılarla durulur. İşin garibi beynimiz vücudumuzda en geç olgunlaşan organ. Dünyaya geldiğimizde beynimizin yüzde kırkı, ergenliğe kadar yüzde sekseni, kalan kısmı da otuz yaşımıza varmadan tamamlanıyor. Ha bu arada size genel kültür bilgisi vereyim. Einstein'ın beyni bin iki yüz otuz grammış. Yani gri madde miktarı normal insandan daha az. E nasıl Einstein oluyor o zaman? İşin sırrı beyaz maddede. Beyaz madde yani miyelin miktarı normal bir insana oranla kat be kat fazla. Demek ki mesele ne kadar nöron hücresine sahip olduğunuz değil, onların birbirleriyle olan irtibatı. Ya da şöyle diyelim, nöron gerekli ama tek başına yeterli değil. Beynin asıl potansiyelini sinaptik bağlantılar belirliyor ve beynimizde sinaptik bağlantılar arttıkça beynin kıvrımları artıyor. Mesela farelerin beyinleri neredeyse dümdüz, yani kıvrımsız. Köpeklerin biraz daha kıvrımlı, şempanzeler biraz daha, ama insana geldiğimizde ise of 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 kıvrım kıvrım. Nöronlar arasında bayram şenlik var sanki. Bağlantı yoğunluğu bizde en fazla.
Şimdi size en geç olgunlaşan organımızla ilgili önemli ve hayati bir bilgi vereceğim. İnsan beyni arkadan öne doğru gelişiyor. Yani önce çiğneme, yutma, nefes alma gibi istemsiz hareketlerin merkezi olan beyin sapımız. Sonra vücuttan gelen iletileri beynin ilgili alanlarına dağıtan talamus. Sonra duygularımızın davranışlarımızla kesiştiği, içinde bir sürü parça olan limbik sistem ve sonra da korteks. Kortekse geldiğimizde de az önce anlattığım dört lob karşımıza çıkıyor. Ve asıl bomba geliyor. O loblardan üç tanesi ergenliğe kadar gelişimini tamamlıyor. Tahmin edin bakalım hangi lob en geç gelişiyor? Bravo, ön lob. Yani prefrontal korteks. Peki beynimizin bu kısmı daha çok hangi işlerle meşguldü? Evet, doğru hatırladın. Düşünme, muhakeme etme, dürtü kontrolü, planlama, kavrama gibi yüzde yüz insana mahsus özellikler. Görüldüğü üzere insan beyni tamamlanmamış bir yapboz gibi. otuz yaşından önce bu yapboz tamamlanmıyor. Gelelim gençlerin beyniyle ilgili diğer kritik bilgiye. Gençlerin beyinlerinde gri madde yani nöron hücresi bol ama beyaz madde yani miyelin miktarı oldukça azdır. Gençlerin sermayeleri var. Resmen nöron hücresi yağıyor ama bunların birbiriyle bağları çok gevşek. Henüz yeterince irtibat kurulmamış. Beynin bölümlerinin birbiriyle iletişimini miyelin miktarı sağlıyor. Henüz beyin alanları arasında yollar kurulmadığı veya zayıf oldukları için gençler odaklanma, konsantrasyon sorunları yaşayabiliyorlar. Buna ileriki videolarda ayrıntılı değineceğim ama şimdi şu prefrontal korteks meselesine biraz odaklanalım. Odaklanalım çünkü beynimizin yüzde kırkı bu alana ayrılmış. Bu ciddi bir oran ve prefrontal korteksimizdeki nöronlar bedenden gelen sinyaller yerine beynin içindeki diğer alanlarla irtibatlı. Ve düşünme, muhakeme etme, planlama, dürtüleri kontrol etme gibi insana mahsus soyut şeylere odaklanmış. Profesör Nevzat Tarhan burası için harika bir benzetmesi var. Prefrontal kortekse kaptan köşkü diyor. Akla gelebilir, diğer hayvanlarda yok mu beynin ön tarafı? Var. Ama insan kadar değil. Mesela şempanze ve maymunlarda prefrontal kortekse ayrılan alan yüzde on yedi. Köpeklerde yüzde yedi, bizde ise yüzde kırkın üzerinde. Yani beynimizin neredeyse yarısı soyut işlerle ilgili. E hayvanların da bize göre başka beyin avantajları var tabii ki. Daha doğrusu ne amaçla yaratılmışlarsa ona uygun bir beyinleri var. Mesela maymunların ve şempanzelerin beyincik denilen beynimizin alt tarafındaki ek bölümü insana nazaran çok büyük. Yani burada nöronlar arası bağlantılar çok yoğun. Nedir beyinciğin vazifesi? Fiziksel koordinasyon. Yani senin de beyinciğin o kadar olsun, sen de dallarda havalarda düşmeden dolanıp durabilirsin. Mesela köpeklerin beyninde koku alanında bir milyar sinir hücresi bulunuyor.
İnsanın koku alanında ise on bin. Mesela yunus balıklarının işitme alanları insana nispeten çok çok daha yoğun bir nöron ağıyla örülmüş. İnsana geldiğimizde ise bizi biz yapan asıl şeylerin prefrontal korteksle ilgili olduğunu görebiliyoruz. Gerek gençlerin gerekse ebeveynlerin unutmaması gereken şey insan beyninin en son gelişen kısmının burası olduğu. Kimse doğuştan muhakeme yeteneğine, planlama gücüne veya dürtü kontrolüne sahip değil. Tabii peygamber değilseniz. Bunlara yirmi beş otuzumuza gelene kadar ancak sahip olabiliyoruz. Dolayısıyla gençlerin neden dürtülerini kontrol etmekte zorlandıklarını, zararlı alışkanlıklara yatkın olduklarını, stres altında ezildiklerini, ruh hallerinin inişli çıkışlı olduğunu, yetişkinlerle iletişimde başarısız olduklarını ve sık hata yaptıklarını daha iyi anlayabiliyoruz. Ve burası gelişene kadar gençlerin onlara yol gösterecek, tabiri caizse onlara prefrontal korteks olacak ebeveynlere, rehberlere, önderlere, sağlıklı bir sosyal çevreye ve düzgün arkadaşlara ne kadar ihtiyacı olduğu ortada. Gençlerimizi kendi hallerine bırakamayız ve tabii ki gençlerimiz de böyle bir şeyi istememeli. Gençliğin ailenin konfor ortamından hayata atılma zamanı olduğunda hiç şüphe yok. Gemiler limanda emniyette olabilir ama yapılış nedenleri okyanusları keşfetmektir. Geminin dümeninde onlar olmalı ama kaptan köşkünde yalnız olmamalılar. Bir süre daha beraber hareket etmeliyiz onlarla. Gençler, belki ebeveynleriniz size rehberlik yapacak kadar güçlü değildir ya da başka sorunları da olabilir ama hayat ebeveynlerinizden ibaret değil ki. İhtiyacınız olan rehberliği öğretmenlerinizden pekala alabilirsiniz. E, o çapta öğretmenler bulamazsanız sivil toplum kuruluşlarına bakın. Harika insanlar var orada da. E onları da beğenmezseniz tarihe bakın, kitapları tarayın. Orada da bulamazsanız bana yazın. Ama sakın sakın gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan deyip kaptansız yola çıkmayın. Sahillerin sakin duruşuna aldanmayın. Fırtınalı dalgalar ileride. Sahilden ayrılmadan henüz olgunlaşmamış frontal korteksinize bir kaptan bulun. İster ebeveyn, ister öğretmen, ister fikir önderleri, ister maneviyat büyükleri, isterseniz hepsini kaptan köşkünüze alabilirsiniz. İlk keşiflerinizi onlarla yapın. Eminim geminizi sahile geri getirmek daha kolay ve güvenli olacaktır. Büyüklerin dediği gibi insan bir gemi, akıl yelkeni, fikir dümeni, yürüt gemini göreyim seni. Sevgili ebeveynler, öğretmenler, rehber insanlar, burada mısınız? Güzel. O zaman video bitmeden size de mesajımı vereyim. Gençlerimizin girmeleri muhtemel risklerin onlara ne gibi zararlar vereceği konusunda onlara bıkmadan, yorulmadan sevgi diliyle rehberlik yapmalısınız. Ölçütleriniz net olmalı. Doğru, yanlış, kötü, iyi bunları mutlaka tanımlamalısınız. Gençlerimizin gelecek korkularını ancak onlara sağlam ilkeler vererek azaltabilirsiniz. Onlara sakın kızmayın ve iletişimi kesmeyin. Sizlere çok ihtiyaçları var. Her daim yanlarında olduğunuzu hissettirin.
Uyarılarınızı dinlemiyor gibi olmalarına da aldanmayın. Ön kortekslerinin henüz yapım aşamasında olduğunu bilin yeter. Bu uzun girişten sonra şimdi de gençlerimizin içine dalacağız ama süremiz bitti. Bir sonraki videomuzda neden sürekli riskli işlere kalkıştıklarını, stres, odaklanma, uyku problemleri ve inişli çıkışlı ruh hallerine dair konuşacağız. O güne kadar hepiniz kalın sağlıcakla.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan.